Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bilonungörevi serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse bilonungörevi serilerinin devamı gelecek. Dünkü videoda sormuştum yarın ne videosu gelsin diye. Çoğunuz bilonungörevi istediniz. İşte abi bilonungörevi serisinin hashtag on dördünü at, hashtag ne bileyim işte artık kaçtayız, yeni bölümünü falan at dediniz. Ben de artık hemen attım. Şimdi ben fazla tutmadan birinci görevimize başlayalım. Birinci görevimiz Verkaş Car Parking ustası adındaki arkadaşımız. Bu arkadaşımız her videonun altına beş altı tane yorum yazıyor. Hep aynı yorumu spamlıyor. Onun için en sonunda almak istedim. Demiş ki vitesi manuele alıp diğer görevlere devam et. Yani şöyle demek istiyor. Manuele al ve bütün videoyu manuel olarak devam et. İşte bütün görevleri manuel olarak yap falan demiş. Bu çok zor bir görev. Yani ben manuel kullanmayı çok iyi bilmiyorum. Siz de biliyorsunuzdur bunu. Manueli yani hiç kullanmadım neredeyse oyunda. Şöyle göstereyim. Manuel böyle bir şey. Şurada bir tane debriyaj var. Şurada işte vitesler var. Yani bayağı zor bir şey benim görüşümce. Şimdi küçük bir deneme yapacağım. İlk önce debriyaja basıp aa, motor çalıştıralım. İlk önce şöyle bir gaza bas. Vitesi bir alıyoruz. Bırakıyoruz debriyajdan. Gidiyor. Sonra direkt ben debriyaja basıp vites iki alıyoruz. Sonra yine debriyaja basıp üç alıyoruz. Böyle böyle devam ediyor. Güzel bir şey ama bayağı zor kullanması yani en azından benim düşüncem olarak. İkinci görevimize geçtik. İkinci görevimiz Verkaş Ahmet kanalındaki arkadaşımız demiş ki Tofaş'la bir dakika içinde üç yüz kilometre bas. Basamazsan herkese bir milyon oyun parası at demiş. Şimdi gördüğünüz gibi Tofaş'ımız önümde. Bir dakika içinde üç yüz kilometre basabilecek miyiz? Normalde basardım ama manuel olduğu için bir küçük zorlanabilirim. Şu anda her şey full arabada, yani her şey full. Evet arkadaşlar, şu an üstte bir kronometre var. Başlatıyorum. üç, iki, bir. Bir dakika, aynen şu an başladı. Şu an kronometre başladı gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde bir dakika içinde üç yüz kilometreye çıkmaya çalışacağım. Biraz sıkıntılı bir görev benziyor. Çünkü ben manuel kullanmayı bilmiyorum. O öyle sıkıntı yani, yoksa kolay bir görev. Vites dörde, aynen şu an vites dörtteyiz. Vites dörde tak. beşe tak. Tamam, şu anda iki yüz, iki yüzü geçtik. Güzel güzel güzel. Güzel devam ediyoruz. altıya takayım mı? Tak altıya. Şu anda altıncı vitese, son vites. Artık bunda üç yüz gördük mü? Gördük abi. Çok rahat bir şekilde gördük. Şimdi bir de üç yüz altmışımızı çizelim. Hadi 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 hadi. Aa çizdik. Aa üç yüz altmış olmadı. üç yüz yirmi oldu bu. Neyse, bu görevimiz güzel bir şekilde tamamlandı. Manuel vitesli araba kullanmak gerçekten zor. Yani ciddi anlamda bu oyunda manuel vitesli oyun araba kullananlara hayranım. Buradan hepsine selam olsun. Çok zor işleri. En azından benim için zor. Yani ben yapamıyorum manuel viteste. İstesem yaparım ama uğraşmak istemiyorum. Yani üşengeçlik. Şimdi üçüncü görevimize geçelim. Bu görev güzeldi bence. Ya en azından eğlendim bu görevde. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. Dünkü video çok az izlendi ve çok az like geldi. Nedenini bilmesem de yani bu videoyu güzel bir like bekliyorum. Güzel de inş-, inşallah bir izlenme alır. Nedenini bilmiyorum. Ee, bu arada şu an altta bir Instagram var. Orayı takip etmeyi unutmayın. Orada da güzel şekilde postlar paylaşıyorum. Dün bayağı bir post paylaştım. Soru cevap falan yaptım. Oradan bana merak ettiklerinizi soruyorsunuz. Ben de cevap veriyorum. Onun için Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Şimdi fazla uzatmadan hemen üçüncü görevimize geçelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü görevimize karşınızdayım. Üçüncü görevimizi ver arkadaş Abdullah Çetiner adındaki arkadaşımız demiş ki tır ile üç yüz altmış yap, ceza olarak tır otuz bir T L'ye sat demiş. Şimdi tırımız önümüzde gördüğünüz gibi ben bu tırla hiçbir şekilde üç yüz altmış yapamadım. Ya şimdi size yine deneyeceğim sizin önünüzde ama bu tırla üç yüz altmış yapılmıyor. Çünkü tırın ulaşabildiği maksimum hız iki yüz kilometre ve iki yüz kilometre hızla bu ağırlıklı bir araba üç yüz altmış çizmesi imkansız. Şimdi bunu size şöyle göstereyim. Arabaya biniyoruz ilk önce. Gördüğünüz gibi bu arada bir de manuel vitesi. Birinci görevimizde görev arkadaş manuel viteste yap demişti. Şu an bütün görevleri manuel viteste yapıyorum ve üç yüz altmış manuel yapmak çok zor. Şimdi vitesimizi bire aldık. Arabamızı çalıştırdık. Şöyle kamerayı da düzeltebilsek. Kamerayı düzelt. Aynen. Şöyle güzel bir şekilde vitesimizi at. Bakın şu anda zaten vites ikiye atmamı bekliyor. ikiye attım. üçe atmamı bekliyor. üçe attım. Bakın şu anda kafayı yedi. Bu arada drift modunda yapıyorum yoksa imkansız yapmak. beş, dörde atıyorum. dörde attık. Şu anda yüz kilometreye zor ulaştı bakın. Daha dördüncü vitesteyiz, yüz kilometreye bile varmadı. Aynen şu an yüz yirmi altı. Oha. Bir dakika. yüz yirmi altı idi en son. Abi gaza basmayı unutmuşuz. Tamam. Tamam, şu anda güzel bir şekilde ilerliyoruz. üç yüz altmış çizmeye çalışacağım drift modunda. Umarım yapabilirim. üç, iki, bir. Abi hadi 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 hadi. Yaptık mı yaptık mı? Yap Aa yapamadık. Aga be. Aga be. Son anda kaldı biliyor musunuz bak. Şuradan döndük, bir tane gaza daha bassam belki çizebilirdik. altıncı vitese kalkar mı araba? Aa vallahi kalktı. Hem de yüz seksenle kalktı. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Eğer bir daha yapamazsam zaten artık olmaz diye düşünüyorum. Şöyle şu kamerayı düzelt abi. Şuradan bir deneyeceğim. üç, iki, bir. Hadi aga. Hadi aga, hadi aga. Yok aga. İmkansız bunu yapmak. Birisine bu turu otuz bir liraya satacağım ceza olarak. Gerçekten çok güzel bir rakam. Buradan da takipçilerime selam olsun. Şimdi fazla hemen ceza bölümüne geçelim. Bu arada tadilat var yukarıda. Onun için ses gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi hemen ceza bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ceza bölümüne geçtim. Şimdi şuraya bir yere geçireceğim arabayı ve otuz bir liraya satmaya çalışacağım. Umarım satabilirim. Abi bir dakika, ne yapıyorsun Lada, dur bir aga. Aga bir dur. Heh tamam, çıkayım şuradan. Şuraya yavaş park etmeye çalış. Aynen park ettik. Evet, her şeyi yazdım şu anda. üç, iki, bir ve otuz bir oyun parasını satıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bin altı yüz doksan beş H P'lik çok güçlü bir tır. Yani bunu almayan da ne bileyim. Bakalım bu tır satın alan olacak mı? Yani otuz bire bence alırlar çünkü çok ucuz. Aha biri geliyor şu anda buraya doğru. Satılık tır yazdım yukarıda.
Kes lan.
Aha otuz bir liraya satın aldılar. Bu cezamızı da çektiğimize göre eğer şimdi challenge varsa ona geçelim, yoksa videoyu bitirelim. Şimdi hemen sıradaki challenge'a veya videoyu bitirmeye geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü görevimize karşınızdayım. Dördüncü görevimiz ve arkadaş Ayberk Orta başladığındaki arkadaşımız demiş ki en sevdiğin arabayı on K'ya sat demiş. Gördüğünüz gibi önümüzde çok güzel bir Mercedes var. Neden en sevdiğim araba Mercedes diye şöyle söyleyeyim. Ben normalde bazen oyuna böylesine öylesine giriyorum böyle gezmeye falan. Girdiğimde de bu arabayı kullanıyorum. Çünkü arabanın içi çok güzel yani. Oyundaki en güzel içe sahip araba bu. Baksanıza abi, mükemmel ya.
Şuradaki konsolun güzelliğine bak. Onun için bu arabayı on K'ya satacağım. Ben paralı bir araba. Yani şimdi gidip de parasız bir arabayı on K'ya satsam sizin hoşunuza gitmez diye düşündüm. Ben onun için bu arabayı satacağım. Mercedes'in en güzel kasalarından biri bence bu. Yani benim hoşuma gidiyor. Teknolojik açıdan da çok güzel bir araba. Bu arada ben gerçek versiyonunda konuşuyorum. Oyunda zaten teknoloji diye bir şey yok. İçine küçük bir ekran koymuşlar. O da hareket hareket etmiyor. Dördüncü viteste yüz yetmiş beş basıyor maksimum. Ve gördüğünüz gibi on bin T L'ye bu güzel K B B arabamızı satıyorum. üç, iki, bir, go. Evet, şu an birisi geliyor. İnşallah alır bu arabayı. Oo, pembe G T R mükemmel. Gel abi şunu al bakalım. Al al al, hadi bekliyorum. Evet, on bine sattık bu arabamızı. En sevdiğim arabamızı on bine sat görevi de bittiğine göre bu videomuzun sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. on bin abone de bana çıkarsanız çok mutlu olurum.
Kapıyı aç kapıyı. Oğlum açsana kapıyı.
Bu videoya beş yüz like gelirse böyle bir serinin devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Küçük de bir yorum atarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Bruh.